Türkiye Satranç Federasyonu Van İl Temsilciliği tarafından Van'da satranç hakemlik kursu düzenlendi. Aday hakemlik ve il hakemliği kursları yirmi iki yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapıldı. Aday hakemlik kursuna otuz iki kursiyer katılırken il hakemliği kursuna ise on bir kursiyer katıldı.
Türkiye Satranç Federasyonu Van İl Temsilciliği tarafından Van'da satranç hakemlik kursu düzenlendi. Türkiye Satranç Federasyonu Temsilciler Koordinasyon Kurulu Başkanı Mustafa Eroğlu ve Merkez Hakem Kurulu As Başkanı Harun Küçükkılıç tarafından verilen aday hakemlik ve il hakemliği kursları yirmi iki yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapıldı. Aday hakemlik kursuna otuz iki kursiyer katılırken il hakemliği kursuna ise on bir kursiyer katıldı. üç gün süren kurs sonunda yapılan sınavda yetmiş puan alan kursiyerler aday satranç hakemliği ve il satranç hakemliği lisansı alacak. Sınav sonunda hakemlik lisansı alan kursiyerler tercih ettikleri ilde yapılacak satranç müsabakalarında görev alabilecekler. Tercih ettiği ilde görev yaparken tayini çıkan hakemler lisanslarını yeni görev yerlerine transfer ettirebilecek.